Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yaptığımızı söylemiyorum. Ee, neyse arkadaşlar, e, bugün ne yaptığımızı söylemiyorum. Çok iyi bir şey. Onu şimdiden söyleyeyim.
Zaten göreceksin.
Yanımda bugün Kaan var. Merhaba de.
Merhaba kardeş.
Ama arkadaşlar e, tek oyunculu oynuyorum şu anda.
Kılıcı attı sana.
Kaan'ın yani bilgisayarda değil.
Şu an ben doğaların evindeyim. O yüzden benim bilgisayarım yanımda yok.
Aa, çöktü.
Ve çöktü.
Neyse arkadaşlar şu
Sen burada bence pek hareket etme.
ee, e, arkadaşlar evet. Ah, yanlışlıkla seyirci geçtim. Ay arkadaşlar. Ay dedim ya. Bir dakika. Şimdi
Oha.
abi bir çökme sen de. Şimdi anladınız ne çektiğimi arkadaşlar. Bugün gerçekçilik moduyla oynuyoruz. YouTube'dan birçok kişiden görmüşsünüzdür.
Oha. Ağaç
Harbi oyun çöküyor.
kırınca ölüyor.
Kanka mavi slime'da da kanka ama öyle oluyordu. Hatırlarsın. Yani herkes de öyle oluyor büyük bir ihtimalle. Aa.
Kanka çok şey ister bu. RAM ister. Sağlam.
Kanka benimki sekiz gigabaytlık RAM.
Kanka işte en az on altı gigabayt gerekebilir belki. Çöktü çöktü.
Ah, bu bile gerçekçi.
Ne bekliyorsun? Kanka yapma. <laughs> Kanka yap.
Evet arkadaşlar, e, oyun tamamen çökmüştür.
<laughs>
Allah rahmet eylesin.
Az sonra oyundan atarsa şaşırmayacağım.
Şu anda bir şeyler kırıyorum ben.
Granit kırdım. Ne oluyor oğlum?
Taş kırıyorum şu an mesela. Arkadaşlar oyun çökmüştür. Allah rahmet eylesin. Neyse bu videonun da sonuna geldik dermişim. Hayır arkadaşlar, bu videonun sonuna daha gelmeyeceğiz. Öyle kolay video sonuna gelinir mi?
Kardeş çöktü çöktü sal.
Bir dakika. Kat kaçtayım? Ee, bir dakika. Aa. Ee, şöyle bir şöyle bir ona inelim ya. ona ya da dokuza. Elmas bulalım. Abi arkadan da müzik sesi gelmesi daha iyi olacak da.
Kapat.
Müzik sesini full kapattım.
Aa, redstone, redstone.
Şey, redstone. Redstone varsa elmas da vardır. bir on altı beşte geçerli bu.
Hayır.
Lan yirmi beş F, otuz F P S ile oynuyor adam. Oha, yedi F P S oldu. Bu arada lav geliyor.
Evet arkadaşlar, şu anda F P S'im sıfırda gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi sıfır F P S on oldu, yirmi dört. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu daha çekmeyeyim. üç dakika yani üç buçuk dakika falan oldu da. Kusura bakmayın arkadaşlar yani.
Çöktü çöktü, <laughs> yeter, kırma bir şey.
Arkadaşlar bilgisayar kaldırmadı gibi bir şey. Hatta direkt kaldırmadı diyeyim size. Bir dakika, kum kıracağım. Dipten kırdığımız kum acaba e, farklı bir şekilde mi kırılıyor?
Aa. Kanka o zaman daha kötü oluyor.
Evet. Evet öyle.
Dedim ama.
Aa, aa kanka kafama kum düşüyor.
Ama dedim.
Aa, boğuluyorum.
Aynen aynen.
Boğuluyorum. Merak etmeyin arkadaşlar.
Boom. Ya naneyi yedim. Ama hala oyuna giremediler ya.
Kim?
Oyun baş, ben Minecraft oynamıyorum ki şu an. Başka bir şey oynuyorum.
Ha.
<laughs>
Kanka acaba ölü bitki de bunu sorgulamasaydım keşke.
Yeter yeter.
Arkadaşlar köy, köy buldum.
Lan köy.
Oğlum bir şey diyeceğim bu arada. Normal Survival'da oynasam kanka.
Ben de bulamam. Hele ben hiç bulamam.
Ben de olamam. Oğlum kaktüs de aynı.
Önce bunu alalım.
Baksana.
Oha.
Oğlum kaktüs bile gerçekçi. Acaba nasıl düşüyorlar? Bir dakika. Şurayı kırdığımda düşmeleri lazım. Of kanka, düşmesi bile gerçekçi kumların.
Çok gerçekçi. Allah belanı verdi oyunu. Allah belasını verdi oyunu.
<laughs> Ben mesela bu köylüye vursam nasıl vuruluyor? Onu merak ettim. Bildiğin vuruluyormuş.
Çöktü. Köylüyü öldürsene be.
Effect, give, Poyraz beş yüz seksen, Strange.
dokuz dokuz anladınız. iki yüz elli beş. iki yüz elli beş bu arada arkadaşlar son. Oo, kan kanka.
Tek yedi ve çok güzel parçalandı.
Kanka bunu videolarda göstermememiz lazım. Telif yiyebiliriz.
Hayır.
Hayır kanka. Kan, alkol gibi şeyler kanka e, videolarda gösterdiğimizde telif yiyebiliyoruz.
Alakası yok. Yemezsin kanka.
Kanka bir arkadaşım yemişti. O yüzden dedim.
Sen yemezsin.
Ah, uçacaksın. Uçacaksın. Harbi bu uçuyor ama. Oğlum dur. Yine kan. Aydın abi sen hayırdır oğlum.
Tek atabiliyor musun? Evet atabiliyorsun bu arada.
Kanka Iron Golem'den de şey çıkıyor, kan çıkıyor.
Yalnız demir o.
Kanka beş demir.
Bir oyun çöktü. sıfır M S ile oynuyormuşum.
Kanka beş demir çıktı Iron Golem'den. Bu bir de gerçekçi. Oğlum gerçekçi olmayan bir şey var mı? Bir de şunu öldüreyim.
<laughs> Kafası gitti.
Oğlum kostümüyle birlikte ölüyor.
Ölüyor.
Aa, bu gerçekçi değil. Ah, ne oldu Minecraft?
Yatağı kırdığında öyle mi oldu?
Evet kanka gerçekçi olmadı.
Aa!
Ne oldu Minecraft?
Evet arkadaşlar, realistik modun bug'ını bulduk.
Ne oldu Minecraft?
Evlerdeki yatakları kırmayın.
Ne oldu Minecraft? Şunu kırdığımızda acaba şey olacak mı?
Meşaleyi kırsana be. Meşaleden hiç ümidim yok zaten.
Meşale de kırılacak. Aa!
Oha! Hiç ümidim yok dedim.
Oğlum meşale ne kadar büyüdü. Gördün değil mi?
Meşale benim kadar oldu. Miau. Kediye bak.
Kedi gel buraya.
Bari kediye vurma ya.
Kanka kedileri sevmiyorum.
Cani ya. Oha.
Ne oldu?
Paramparça oldu.
Ha. Lav da mı gerçekçi acaba? Bir dakika dur. Lav ve su gerçekçi değilmiş arkadaşlar. Bunu öğrendik buradan. Çünkü norm...
Kanka onun için shader indireceğim. Yani daha gerçekçi olması için shader indirmem lazım.
Kanka. Bir delilik yapacağım birazdan. Bilgisayar çökebilir. Arkadaşlar üç buçuk dakikada bırakacaktık. Kaç dakika oldu ya?
sekiz dakika oldu.
Yok arkadaşlar, şimdi bunlar az gelir bilgisayara.
Kanka daha ne istiyorsun? Çöksün mü istiyorsun?
Bunu da yapalım.
Tüm bilgisayarını mı çökerteceksin?
Olabilir belki. Time set çekeceğim. Kanka kasmadı öyle. Bir dakika arkadaşlar.
Ben kaplumbağayı kesmeye gidiyorum.
Ben bir de kendim yükseliyorum. Şimdi bunu kırarsam. Hah, şimdi oldu. Kasıyor.
Çöktü çöktü.
Kanka on bir tane kumdan iki tane geldi kum. Bir dakika. Yanlış yeri kırmışım o yüzden. Aa kafam. Kanka yo, yine iki tane geldi. Her türlü iki tane geliyor. Her türlü zarardayız. Neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, arkadaşlar bu arada
Hoşçakalın. O benim video kapatma şeklim. <laughs>
ee, arkadaşlar bu arada neden yani? Neden doksan üç aboneydi? altmış yedi aboneye düştük birden. yirmi altı abone sildi YouTube. yirmi altı galiba, evet. Evet evet yirmi altı abone sildi YouTube. Arkadaşlar şu anda
Matematiğin bir de benden iyi.
şu anda kafayı yemek üzereyim arkadaşlar.
<laughs>
Çok sinirliyim, yalnızım, mutsuzum. Neyse lafı daha fazla uzatmayayım.
Lan neden yalnız? Ben kimse değil miyim?
Evet öylesin.
Yalancı.
Hayır kanka sen...
Kanka koyun öldürsene koyun. Videoda görmüştük, çok güzel oluyordu.
Aa doğru. Dur zombi kurusu öldüreyim.
Zombi kurusu. Şey, şey kurusu dermiş gibi.
Kursu.
<laughs>
Zombi kursu. Kanka zombilerin kursu var ya.
Zombi kurusu aynen.
Crafting. Aa crafting de gerçekçi.
Oha!
No.
Kanka içimden geçti.
Kanka
İki kişiye daldım. Çürük et ya, çürük et.
çürük et yemeyeceğim.
Sen zombisin.
Şurada ekmek duruyor. Ekmek ekmek. Ekmek var şurada.
Karakteri Ferit et. O zaman yoksa Ferit et zombi mi? <laughs> Kanka çift tıklasana ekmeğe.
Hepsini birden alırsın.
Biliyorum kanka o özelliği ben de.
E tamam, niye yapmıyorsun? Hop. Oha, üç kişi.
Oğlum.
Evet, içinden geçtiler. Hatta dörtmüş. Tüm takım da almışlar anasını satayım.
Oğlum şimşek çaktı demin. Şimşek gerçekçi mi bilmiyorum.
Ben kaplumbağayı öldürmeye gidiyorum yine.
Oğlum yağmur gerçekçi değil.
Kanka shader lazım diyorum ya.
Ya oğlum işte ama hani realistik moddu? Hani Minecraft fiziğine uygun.
Oğlum şey, realistic shader indir o zaman.
O
Tamamen olsun.
Oğlum zombi oradan bana nasıl kilitleniyorsun? Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Aşağıdan takip etmeyi, daha doğrusu abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Like atarsanız da seviniriz. Her like bir T L dermişim. Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Aha.
Lafı daha fazla uzatmayayım. Bay bay.